Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oynayabileceğiniz maçlar seçtim arkadaşlar. İngiltere Ligi'nden, İspanya Ligi'nden, Belçika Ligi'nden oynayabileceğiniz maçlar var arkadaşlar. Maçlar fena değil. Bunlar hakkında bugün yine video çekeceğim. Maçlar zaten akşam başlıyor. <clears throat> Akşam bu maçlar başlamadan önce en az bir saat önce falan videomu paylaşmış olacağım arkadaşlar. En az 4 maç veya 5 maçın ilk yarısını vermeye çalışacağım. İki ayrı videoda da olabilir. Tek videoda olabilir. Ama tek videoda uzun oluyor arkadaşlar. Belki sizi sıkıyordur. Öyle düşünüyorum. O yüzden kısa tutmaya çalışacağım. Belki iki ayrı videoda çekerim. O yüzden iki ayrı videoyu da seyretmenizi istiyorum. Çünkü maç tahminlerinde bulunacağım. Tahminlerini kaçırmayın. Şimdilik bu kadar. Şimdi birazdan çalışmaya başlayacağım arkadaşlar maçlara. İyi günler diliyorum.